Merhaba, şimdi metinlerle ilgili bazı e, tiyolarımız var. Onları bir yapacağım sizinle beraber. E, bu copyright, register ve trademark simgelerini eğer Glyphs paletinden bulamıyorsanız e, şöyle ekleyebilirsiniz. Bunların bir kodu var esasında. E, alt tuşuyla beraber bu koda bastığınız zaman e, bu simgeler gelir. Hemen bir yapalım. Ben metin aracını aldım, bir kere tıkladım ve alt tuşuyla beraber sıfır yüz altmış dokuz yazıp alttan elimi çektiğimde copyright simgesine bastığını görüyorum. Ee, diğer simgeleri de yapalım. Ee, tekrardan metin aracıyla bir kere tıkladım. Alt tuşuyla beraber sıfır yüz yetmiş dört yazıyorum. Ve buraya register simgesini koyduğunu gördüm. Ve tekrardan bir kere tıkladım. Alt tuşuyla beraber sıfır yüz elli üç yazdığım zaman da trademark simgesini koyduğunu gördüm. Ee, eğer şey yaparsanız, bunları bulamazsanız bu kodları girerek de alt tuşuyla beraber bu kodlara girerek de bu simgeleri çıkartabilirsiniz. Esasında bu tür simgelerin hepsinin bir kodu var. Ee, onu da e, liste halinde internette bulabilirsiniz ama en çok kullandığımız bunlar olduğu için bunların koduna girdim. altı sıfır yüz altmış dokuz, altı sıfır yüz yetmiş dört ve altı sıfır yüz elli üç kodlarını girersiniz. Bunları kolayca bulursunuz. Ee, şimdi bir de sekmelerle şöyle bir form gibi bir özellik yapalım. Form gibi bir şey deneyelim. Şimdi ben metin aracımı aldıktan sonra şöyle büyük bir metin kutusu açıyorum. Backspace'e basarak bunların hepsini sildim ve Windows'dan, Type'dan Tab sekmeleri de aktif hale getirdim. Hatta bunu aşağıya çekelim de o şeyi yukarıdaki formu görelim. Mıknatıs simgesine bastığım zaman zaten yapışacak. Çift tıklıyorum. Tabii bu her zaman kolay olmuyor. Bazen içine yine yazı aracıyla girelim. Başka türlü o şey yapmayacak. Pekala. Şimdi ismin başlayacağı yer burası. İstediğim şey şuradaki noktalar için bir durak. Ee, ondan sonra bir boşluk, ondan sonra bir durak daha. Ee, noktalar için şurada e, merkezden hizayı seçeceğim. Bunu işaretledim ve şuraya üçe tıklıyorum. Buraya yerleştireceğim. Ondan sonra arada bir boşluk olacak. Buraya bir tane daha tıklıyorum ve buraya da yerleştirdim. Ondan sonra şuraya da bir tane yerleştirdim. Bildiğiniz gibi yerleştirdikten sonra değiştiriyoruz. Ben sağdan sekmeyi işaretledim. Tipi de sağdan sekme oldu. Artık buradan e, limitler, yani buradan bu tarafa doğru. Yani merkez, merkez ve sağ yaptık. E, sağdan sekmeden önce nokta işareti istediğim için şurada leader'da nokta zaten kendiliğinden koymuş. İnşallah buralar, evet buralarda yok. Buraya koydu. Kendisi nasıl anladı ben de bilmiyorum. Peki, e, isim yazıyorum. Ondan sonra taba basıyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. Taba bastım, taba bastım. Enter. E, soy isim. Taba bastım. İki nokta üst üste tab, tab. Enter. Adres. Tab. İki nokta üst üste tab, tab.
Ve e, telefon diyelim. E, Tab'a bastım. İki nokta üstte tab tab. E, bunların yerlerini de ayarlamak istiyorsam bütün satırları seçtikten sonra e, siz biraz daha şöyle yakına gelin diyebilirim. Bunları da şöyle buraya doğru taşıyabilirim başlangıç noktasını ve bunları da şöyle taşıyabilirim. Ve böylece hepsi aynı hizada olmuş olur ve düzgün bir şekilde e, listelenirler. E, metinlerle ilgili, sekmelerle ilgili bunu yaptık. Şimdi metinlerle ilgili bunları sileyim. E, bunlar kalabilir. Böyle. E, metinlerle ilgili bir örnek daha yapalım. Şimdi e, ben buraya büyük bir metin kutusu açıyorum. Metin kutusu açtığım zaman içinde zaten otomatik olarak metini dolduruyor. Zaten Type'dan da e, Fill with Placeholder Text'te var, aynı InDesign'da olduğu gibi. Ha, bu arada e, bir de Insert Special Character'ın içerisinde, sembollerin içerisinde de o copyright, paragraf, e, pardon, trademark simgeleri var. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Peki, e, şimdi e, ben e, bu metnin e, sığmadığını varsayalım. Bu metin kutusunu küçültüyorum şöyle. E, InDesign'da da böyleydi. Gördüğümüz gibi şöyle sağ alt köşesinde bir kırmızı bir kare işareti çıktı. Bu metnin sığmadığı anlamına gelir. Buna tıkladıktan sonra basıp çekerseniz buradaki fazla metin buradan devam eder. Burada da fazla bir metin var. Buraya tıkladıktan sonra da buraya çekerseniz oradaki metin de buradan buraya. Şurası çıkış yeri, şurası giriş yeri. Buradan girdi, buradan çıktı, buradan girdi şeklinde devam ediyor. Böylece metni de aktarabilirsiniz. Şu anda ona ihtiyacım yok. Şöyle dursun. Biraz daha bunu birazdan ayarlayacağız. Ee, şimdi diyelim ki benim uzun bir metnim var. Ee, bunu daha çok InDesign'de yapıyoruz ama her iki taraf için de öğrenin diye anlatıyorum. Ben bu e, paragraflarımı stillendirmek istiyorum. Stillendirmek için Windows'dan, e, Type'dan şuradan paragraf stillerimi açıyorum. Burada bir paragraf stilim var. Boş bir yere tıklıyorum. Hiçbir şey seçili değilken. Şuradan e, artı işaretine basıyorum. Artı işaretine bastığım zaman paragraf stillerim geldi. Buraya şöyle ana metin yazıyorum. Pardon. Ee, şöyle ana metin yazdım. Ana metin yazdıktan sonra ana metinle ilgili istediğim değişiklikleri buraya yapıyorum. Ee, General, burada bir şey yok. Basic character format. Ee, font family Myriad olabilir. Onun çünkü özellikleri daha fazla olduğu için Myriad olsun. E, font stili regular olsun. Yani düz olsun. E, size'ı da biraz küçük yapalım ki bu buraya sığsın. on punto olsun.
Leading on punt olduğu için aralığı biraz arttırabiliriz. Onu şöyle bir on dört gibi yapalım. Satır aralıklarını arttıralım. E, harflerin arasını açmayalım. Şuradan Indents and Spacing'e geldim. Indents and Spacing'den Alignment sağa sola hizalı olsun. E, left Justify, yani sola dayalı. Left Justify olsun. Soldan girintiye gerek yok. First line indent, ilk satırın girintisi on punto olduğu için bunu da on punto yapalım. on punto bir girinti olsun. Ee, space before karakterleri, paragrafların kendisinden önceki boşluğu altı punto olsun ve paragrafların kendisinden önceki sonraki boşluğu da altı punto olsun. Bakayım. Ee, bunu evet kabul etti galiba. Burada bir şey yazmadı. Tamam. Deneyelim. Şimdi bunu OK dedikten sonra e, metnimi seçiyorum ve ana metin stiline tıkladığım zaman benim burada yaptığım değişikliklerin aynen buraya yansıdığını görüyorum. Ee, şimdi hala daha metin sığmadı. Metni sığdıralım. Ee, çift tıklıyorum ana metin stiline. Ondan sonra Basic Character Format'tan size'ını dokuz yapayım. Hah, evet çok güzel oldu. Satır aralıklarını da biraz da azaltayım. Zaten burada e, hemen güncel olarak görebiliyorum. on iki yapayım. Biraz yaklaşsınlar. E, ve böylece burada paragrafımı stillendirmiş oldum. E, herhangi bir metin açarsam da şöyle. Burada zaten bu paragraf stili seçili olduğu için buraya geldi. Eğer istemiyorsanız birinciye tıklayın, sonra ikinciye tıklayabilirsiniz. Peki, bir de şu aradaki bölgeyi ben bir alıntı yapmak istediğimi varsayalım. Ee, şöyle yapalım. Şuradan yeni düğmesine basıyorum, yeni bir stil. Buraya bastığım zaman buraya da şöyle alıntı diyelim. Ee, Basic Character Format yine Myriad Pro olsun. Şuradan Myriad ayarlayalım. Evet, Myriad yaptık. Ha, şu boş bir yere tıklayalım da Enter'a bastım. Ee, Myriad, Myriad yaptık. Ee, font stili e, bu sefer de e, italik olmasını istiyorum. Şöyle buralardan bir italik bulalım. Ee, onun italik ol. Evet, light italic de olabilir. Güzel, şöyle yapalım. Ee, size'ı dokuzdu. O da dokuz olsun. Ee, sadece italik olacak. Indents and Spacing'e geliyorum. Ee, space before kendisinden önceki boşluğu biraz fazla olsun. Şöyle on olsun. Kendisinden sonraki boşluğu da biraz daha fazla olsun. on olsun. Yalnız şurada güncellemiyor. Garip bir şekilde. Ee, aynı zamanda right indent diyelim. Right indent de birazcık şöyle kenarlardan Sağdan boşluk. Left indent de soldan boşluk. Bunu da şöyle yapalım ve OK diyelim. Ondan sonra e, bir paragrafımı seçtikten sonra şuradan alıntı stiline tıklarsam bunun bir alıntı haline geldiğini görürüm. E, burada onu alıntılandırdı. Ve böylece bir stil oluşturduk. Yani tabii bu biraz ince oldu. Bunları kalınlaştırabiliriz vesaire vesaire. E, boş bir yere tık, yani metne tıkladıktan sonra stile tıklarsanız zaten hepsini uygular. O yüzden bunu yapmayın. E, boş bir yere tıklayın. Şu alıntıyı biraz e, değiştirebiliriz. Basic karakter falan light italic seçmişiz. Ee, biraz daha şöyle semi bold italic. Güzel, hemen zaten buraya yansıyor semi bold italic. Ee, leading satırın arasını biraz arttırabiliriz şöyle. Yani birden başladı. Şöyle biraz da arttırabiliriz. Ee, değişiklikleri yapabiliriz. Ve zaten burada hemen e, güncel olarak hemen burada gösteriyor. Ve stillerle eğer metinleri e, stillendirirseniz e, bir değişiklik yapılması gerektiği zaman direkt olarak buradan paragraf stillerinden yaparsınız. Şimdi bir de karakter stillerimiz var. Esasında önce karakter stillerini yaparız ama karakter stillerine girelim. Ee, bir karakter stili oluşturalım. Buna da bunu direkt olarak görebilmeniz için ben buna bir renk diyeceğim. Ee, ve önce rengini bir değiştireceğim. Mesela kırmızı olsun diyelim ki. Ee, Okey diyorum. Ve şurada bazı kelimelerde şurada çift tıkladıktan sonra renk, şuradan renk, şuradan renk verelim. Şöyle hemen şuradan da renk diyelim. Ee, şu da renk olsun. Güzel. Ve ondan sonra eğer bu renklendirdiğimiz bölge, mesela italik yapmaya çalışıyorum. Çift tıklıyorum renk karakter stiline. Basic karakter formattan font stiline. Önce bir font family seçelim yine. Myriad olsun şimdilik işimiz için. Burada font stili de mesela semi-bold italik olsun. Zaten biz buradan semi-bold italik yapar yapmaz buraya da yansıdı. Böylece karakter stillerinden de uzun belgelerde metninizin üzerinde bir kere de bir kontrol elde etmiş olursunuz. Stilleri oluşturduktan sonra sadece yapacağınız şey stilleri değiştirmek olacaktır. Stiller burada hemen buraya yansıyacaktır. Bu çok uzun metinlerde daha faydalı oluyor. InDesign gibi. Ama burada da gösterdim ki InDesign'da da uygulayabilin. Oradaki mantık da aynı. Paragraf stilleri ve karakter stilleri olarak geçiyor. Peki, bir sonraki derste görüşmek üzere.